Herkese selam değerli 10. sınıflar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte kendi hazırlamış olduğum 10. sınıf 1. dönem 1. matematik yazılısına hazırlanacağız. Soruları videoyu izlemeden önce kendiniz çözmek isterseniz açıklama kısmındaki linkten indirip kendiniz çözebilirsiniz ya da videoyu duraklatıp kendiniz çözüp daha sonrasında videoyu izleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuz bize bir üçgen vermiş ve sinüs alfa, tanjant alfa ve bu gibi değerleri bulmamızı istemiş. Tamam, bulalım. Üçgenimize biraz bakalım arkadaşlar. Bakın 15 var, 17 var ve burayı bize vermemiş. Burayı biz bulacağız. Hemen bulalım. Buraya x desek arkadaşlar. X kare artı 15'in karesi eşittir 17'nin karesi olur. X kare artı 225 eşittir 289 olur arkadaşlar. 225 karşıya gider. X kare eşittir 64 gelir. X buradan artı eksi 8 gelir. Ama uzunluk eksi olamayacağı için arkadaşlar x buradan 8 gelir. Yazalım. X 8. Şimdi sinüs alfayı sormuş. Sinüs alfa nedir? Karşı bölü hipotenüs. Yani 8 bölü 17. Kosinüs alfa nedir? Komşu bölü hipotenüs. Yani 15 bölü 17. Tanjant alfayı sormuş. Tanjant alfa nedir? Karşı bölü komşu. Yani 8 bölü 15. Kotanjant alfayı sormuş. O nedir? Yani 15 bölü 8. Sinüs alfa bölü kosinüs alfa demiş. Yani 8 bölü, bir dakika şöyle yapalım. 8 bölü 17 bölü 15 bölü 17. Ters çevrilir çarpılır arkadaşlar. 17 bölü 15 olur. 17'ler sadeleşir. Ne kaldı elimizde? 8 bölü 15. Kosinüs alfa bölü sinüs alfa zaten onun tersi arkadaşlar. 15 bölü 8 olarak direkt olarak yapıştıralım. Sonrasında ne sormuş? Sinüs kare alfa artı kos kare alfa. Şimdi sinüs kare alfa, yani şurada sinüs alfa eşittir 8 bölü 17 dedik. Her iki tarafın karesini alalım arkadaşlar. 64 bölü 289. Sonrasında kosinüs alfanın karesini alalım. Kosinüs alfa neydi? 15 bölü 17. Karesini aldığımız zaman ise 225 bölü 289 gelir. Bu iki ifadeyi topladığımız zaman 64 bölü 289 artı 225 bölü 289 ne olacak arkadaşlar? 289 bölü 289. Evet, burada gerçekten de bir sağlama yaptık. Yani 289 bölü 289'da zaten 1 olur. Cevabımız 1 arkadaşlar. Tanjant alfa çarpı kotanjant alfa demiş. 8 bölü 15 çarpı 15 bölü 8 1 olur arkadaşlar. Cevabımız 1.
Evet, ilk aşamayı güzel bir şekilde hallettik arkadaşlar. Buradan 20 puanı cebe attık. Sıradaki sorumuza geçelim. Bu 10 puanlık bir soru. A, C, E noktaları doğrusal. A, B, B, D, B, D, D, E'ye dik olacak şekilde AB 6, DE ise 3 birimmiş, PD 12'ymiş. Şimdi arkadaşlar bu soruda bir açı vermekle başlayalım. Şu kısma alfa desek, şu kısım beta desek, sonrasında iç tersten dolayı burası da beta. Biz bir üçgenin iç açılarının toplamının 180 olduğunu biliyoruz. Burada 90 artı alfa artı beta 180. Burada 90 var, beta var. Şurası alfa olmalı. Tamamdır. Şimdi bize iki uzunluk verilmiş. Bakın beta'nın gördüğü uzunluk ne? 6. Burada beta'nın gördüğü uzunluk ne? 3. Yani arkadaşlar 2'ye 1 oran var. Her tarafa şunu yazabiliriz o halde arkadaşlar. Mesela burası 2K ise şurası K. Sonrasında burası ne olsun? X ise burası 2X şeklinde yazabiliriz. Tamam, 2'ye 1 oran var çünkü. Bize ne soruyor? AE kaç santimetredir? Bize BD'yi vermiş arkadaşlar. Bakın BD nerede? BD. Farklı bir kalemle çizeyim. Bakın BD arkadaşlar 12 birimmiş. Biz BD'nin 2K artı K olduğunu biliyoruz. Yani 2K artı K eşittir 12'ymiş. O halde 3K 12 ise K buradan 4 gelir arkadaşlar. Şunları bir silelim artık. Burası 8, burası 4. Bize ne soruyordu? AE yani 3x'e. Burada arkadaşlar 6 var, 8 var. 6, 8, 10 üçgeni var arkadaşlar. O halde 2x eşittir 10 olur. 2x eşittir 10 ise x buradan 5 gelir. Yani arkadaşlar şu kısımda 5. Bize neyi soruyordu zaten? AE yani AE. 10 artı 5'ten arkadaşlar 15 yazalım. 10 artı 5'ten cevabımız 15. Biraz karmaşık anlattım arkadaşlar, kusurunuza bakmayın. Sıradaki sorumuza geçelim. ABC dik üçgen demiş. AB ve BC birbirine dik olduğuna göre kosinüs alfa da 3 bölü 5'miş. Çevresi de 60 birimmiş. AB kaç birimdir demiş arkadaşlar. Şimdi kosinüs alfa 3 bölü 5 ise kosinüs alfa nedir? Komşu bölü hipotenüs. Yani komşumuz 3K'ymış, hipotenüsümüz ise 5K. 3 var, 5 var. O halde x de 4K olmalı arkadaşlar. Bize ne demiş? ABC üçgeninin çevresi 60 birim. Yani 4K artı 5K artı 3K eşittir ne olacak? 4 çarpı 3'ten 12K eşittir 60 birimmiş. K buradan arkadaşlar 5 gelir. Bize ne soruyordu? AB. Biz AB'ye ne demiştik zaten? 4K. 4K. 4 çarpı 5'ten arkadaşlar 20 birim gelir. AB 20'ymiş. Tamam. Sıradaki sorumuza geçelim. Şimdi ise geldiğimiz soru arkadaşlar benim en sevdiğim soru tarzlarından biridir. En sevdiğim deyince de aklıma Kandıralı Mustafa mıydı? Kandıralı Ferdi'ydi herhalde. Onun bir en sevdiğim kesiti var. O geldi aklıma, neden bilmiyorum. Onu da videoya koymaya çalışırım.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
Şimdi diyeceksiniz hocam neden bu en sevdiğiniz soru tarzı? Sebebi liseye dayanıyor arkadaşlar. 11. sınıftayken hocamız tahtaya bir soru yazmıştı. Tahtadaki soruda da işte buna benzer bir şekil vardı. İşte hatta buna benzer değil, direkt olarak bu şeklin aynısı vardı. Sadece işte sayılar farklıydı, açılar farklıydı. Burada arkadaşlar hoca bize daha bumerang yöntemini öğretmemişti. Bakın burada gördüğünüz üzere bir bumerang var arkadaşlar. Bumerang yöntemiyle bu soruyu çok basit bir şekilde çözebilirsiniz. Ama ben o sıralar arkadaşlar derse hazırlıklı gitmiştim. Rehber matematikten bu konuyu dinleyerek gitmiştim. Ama rehber matematik buradaki kuralı arkadaşlar bumerang değil şalvar yöntemi diyordu. Ben de o zamanlar şalvar yöntemi olarak kafamda kazımıştım bunu. Derse gittik. Hoca bu yöntemi daha anlatmadı. Ben çıktım tahtaya. Hocam dedim ben bu soruyu çözerim. <laughs> Burada dedim şalvar yöntemi var. Hoca şaşırdı. Oğlum dedi şalvar yöntemi ne? Sınıftaki diğer arkadaşlar da şaşırdı. Hani şalvar yöntemini ilk defa diyorlar. Ki aslında şalvar yöntemi yerine bumerang yöntemi ya da roket yöntemi demek daha mantıklı olabilir. Ama ben hiçbir zaman bu yöntemi arkadaşlar roket ya da bumerang yöntemi demedim. Şalvar yöntemi dedim. Çünkü rehber matematiğe bu konuda saygım var. Her zaman da onu anmak amaçlı şalvar yöntemi demeyi tercih ediyorum. Çoğu kişi arkadaşlar buradaki yönteme bumerang yöntemi diyor. Kimisi roket diyor, kimisi şalvar diyor. Ben de burada şalvar demeyi tercih ediyorum. Buradan rehber matematiğe ve lisedeki Ali hocamıza selam olsun deyip sorumuza devam edelim. ABC bir üçgen demiş. Açıortay 120. Şimdi arkadaşlar şalvar yöntemi nedir? Şalvar yöntemi şudur. Bir dakika güzel çizelim. Şurası alfa olsun, şurası beta olsun, şurası ise C olsun. Şurası arkadaşlar alfa artı beta artı C olur. Şalvar yöntemi budur kısacası. Şimdi ise burada açı verelim. Bakın ikisi de nokta açısı. O halde buralara alfa alfa diyelim. Şuralarda çizik açısı. Buralara beta beta diyelim. Sonrasında bir üçgenin iç açılarının toplamının 180 olduğunu biliyoruz. O halde 120 artı 2A artı 2B eşittir 180 olmalı. 2A artı 2B eşittir 60 olmalı. A artı B eşittir 30 olmalı. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi biz A artı B'nin 30 olduğunu biliyoruz ve şalvar yönteminden dolayı arkadaşlar şuradaki açıların toplamının şuraya eşit olduğunu biliyoruz. Yazalım. 120 artı A artı B eşittir neye? B, D, C açısına arkadaşlar. 120 artı A artı B. A artı B 30'du zaten. 120 artı 30'dan burası arkadaşlar 150 gelir. Cevap 150. Yani BDC açısı 150 dereceymiş deyip sıradaki sorumuza geçelim.
Buna göre AC artı BC toplamı kaç birimdir demiş arkadaşlar. Şimdi burada üçgendeki kuraldan dolayı arkadaşlar burada açıortay var. Açıortay olduğu için burası 8K olur. Şurası ise 10K olur. Burada yeni bir üçgen oluştu arkadaşlar. Bakın burası zaten 18. Şunları silelim daha güzel görün. Şurası 8K, şurası ise 10K. İşlemleri yapalım arkadaşlar. 18'in karesi artı 8K'nın parantez karesi eşittir 10K'nın karesi. Hiç güzel yazmıyorum, kusura bakmayın. 324 artı 64K kare eşittir 100K kare olur arkadaşlar. 64 karşıya gider. 324 eşittir 36K kare olur. 36 ile 324'ü sadeleştirdiğimiz zaman ise 9 eşittir K kare olur. K buradan arkadaşlar artı 3 ya da eksi 3 gelir ama uzunluk eksi olamayacağına göre K buradan artı 3 gelir arkadaşlar. Tamamdır. K'mızı bulduk. Şimdi üçgen değerlerini yazalım. 10K demişiz buraya, yani 30. Şuraya ne demişiz? 24. Tamam. Bize ne soruyordu? AC artı BC. AC burası, BC şurası. Toplayalım arkadaşlar. 30 artı 24 olur. 30 artı 24. 54 gelir arkadaşlar. Cevabımız 54'müş deyip sıradaki sorumuza geçelim. Altıncı sorumuz AE ve DE açıortay demiş. Şimdi burası da açıortaymış yani arkadaşlar. Bu önemli. Sonrasında x kaç birimdir demiş. Az önceki soruda da olduğu gibi arkadaşlar açıortay olduğu için burası 6'ya buraya 6K deriz. Burası 9'ya şuraya da 9K deriz. K'yı bilmiyoruz. Bilmemize de gerek yok belki de. Sonrasında burada da açıortay var. O halde 8'e 6K ise bakın 8'e 6K ise x'e 9K olmuş. İçler dışlar yapalım arkadaşlar. 8 çarpı 9 olur. 8 çarpı 9K eşittir 6K x. K'lar sadeleşsin. 9 çarpı 8 72 eşittir 6x olur. 6 ile sadeleştirdiğimiz zaman x eşittir 12 gelir arkadaşlar. Cevabımız 12. Bence güzel bir soruydu. Sıradaki sorumuza geçelim. Bize bir üçgen vermiş. ABC kaç birimdir demiş. Yani arkadaşlar buradaki üçgenin alanını istiyor bizden. Şimdi 25 25 şuralara alfa alfa desek, sonrasında buradan bir dik indirsek arkadaşlar. Dikimizi indirdik. İki eşit parçaya böldüğü için arkadaşlar şurası 7, burası da 7 olur. 7 var, 25 var, 7 24, 25 üçgeni var arkadaşlar burada. Üçgende alan nedir? Taban çarpı yükseklik bölü 2 değil midir? Yazalım. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanımız ne? 14. Yüksekliğimiz ne? 24. Böldük 2'ye.
7 çarpı 24. 24 ile 5 çarptık. 120. 48 ekledik. 168. Evet. 168 bu sorumuzun cevabıdır arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçelim. ABC bir üçgen demiş. ED ile BC birbirine dik. AE ile EC birbirine eşit. ED 6 birim ve BC ise 14 birimdir demiş. Buna göre ABC üçgenin alanı kaç birimdir demiş. Şimdi arkadaşlar tabanı zaten bize vermiş. Bizim yapmamız gereken şey yüksekliği bulmak. Şuradan bir dik indirsek arkadaşlar. Burası 90 derece. Bunu biliyoruz. Sonrasına bakın. Burada 1'e 2 oran var. 1'e 6 ise 2'ye 12 olur. Tamam. Biz tabanımıza bakalım arkadaşlar. Tabanı biliyor muyuz? Tabanı da biliyoruz. BC. BC ise 14 birimmiş. Bize neyi soruyordu zaten? Üçgenin alanı. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanımız ne? 14. Yüksekliğimiz ne? 12. Böldük 2'ye. 12 ile 2'yi sadeleştirince 6. 14 çarpı 6 olur. 70, 84 gelir arkadaşlar. Cevabımız 84. Evet, son sorumuz buydu. Sorularımızın hepsi birbirinden güzeldi arkadaşlar. Şimdiden sınava girecek olan herkese başarılar dilerim. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Bunun gibi daha fazla video izlemek isterseniz, yani liselere yönelik soru çözüm ve konu anlatım videoları izlemek isterseniz kanalıma bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.